Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kardeşim Hümeyra ile korku videosu çekiyoruz. Siren kafa falan filan var arkadaşlar.
Evet.
Siren kafa, bıçaklı adam falan var. Evet Hümeyra, nasılsın?
İyiyim sen.
Aa!
Ah, bir şey oluyor kamerama.
Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Bugün değişik bir içerik bulduk. Onu çekeceğiz.
Evet.
Şimdi arkadaşlar Arkadaşlar şimdi Mera sen odun kır.
Siren, siren kafa var. Odun kırmakla başlayalım.
Ben de odun kırayım. Bir yirmi tane kıralım.
Tamam.
Sonra da bu pembe biyomdan çıkalım.
Bence de.
Çünkü hayvan burada zor buluruz.
Evet, burada hayvan yok ki. Sadece tavuk. Ee, kırmak vaktimi çok alıyor. İki saniyemi alıyor kırmak.
İki saniye.
Kaç saniye?
Bilmiyorum ki. <laughs>
Sayayım mı? Bir. Domuzu öldürüyorum.
Herobrine koy koyuna dikkat et.
Herobrine koyun var mı?
Evet, Herobrine koyun var.
Ha, doğru.
on beş tane yeter. Bir de domuzlar da Herobrine.
Domuzu niye öldürdün?
Yemek yok. Hı, üç tane çıktı. Şuna da koyuna.
Bu arada lambamız var.
Nasıl almamız var?
Bak, el feneri.
Evet, evet. Tamam, enerjisini harcama. Şimdi odunları ver bana.
Odunları niye veriyorum?
Dönüştür.
Vurdu. Domuz, domuz nasıl vurdu? Lan!
Ha! Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık.
Kaç kaç domuz. Domuz saldırıyor.
Arkadaşlar, domuz saldırıyor.
Kaç.
Arkamda mı?
Evet abi. Oh, oh, oh. Kaç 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 kaç. Domuzun yüzünü gör. Ay, vuruyor vuruyor.
Yukarı çıkman lazım. Yukarı çık. Blok var mı? Blokları dönüştür. Yaklaşma.
Aa!
Blokları yaklaş. Yaklaşma dedim. Aşağı kaçma. Dön, blok varsa üstüne çık.
Abi öldüm.
Ama bak blok olunca üstüne çık. Bak böyle yap. Bak.
Öldüm.
Domuzlara dikkat et.
Neredesin? Yanıma gel.
Işık tutuyorum.
Işık ne işe? Ya bir sürü domuz var ya. Sen niye domuzu öldürmeye çalıştın ki?
Ben o domuza vurmadım ki, sen vurdun.
Buradayım. Yardım et.
Bekle, hemen balta kılıç falan yapacağım. Git eşyalarını al. Ne oluyor ya? Kameraya bir şey var. Bir de aşırı domuz var. Ben şu...
Neredesin?
Buradayım.
Nerede eşyalarım?
Orada al çalışma masası da attı. Eşyaların şurada. Çık bir. Şimdi bu evrenden gitmemiz lazım.
Dur. Bir dakika.
Ben biraz keseceğim bunları.
Dikkatli ol.
Üç daha geldi. Çık yukarı çık yukarı çık yukarı çık.
Ya. Nasıl çıkacağım?
Blokların altına koy.
Korkuyorum. Aa, yardım et. Orada yaprak var.
Sakın inme, sakın inme.
Hmm. Çok rahatladım. İşte çıktım ya. Küçük domuz mu?
Hayır, sakın inme sen.
Küçük domuz ne alaka?
Çık.
Abi ne oluyor?
Dönüşüyor, ne olacak? Burayı açma. Gel çabuk gitmemiz lazım.
O ne lan? Gel gel çek. Bak açsam bak ne olacak. Bak iyi izle.
Ne?
Bak açıyorum. Bak neye dönüştü. Arkadaşlar biraz donuyor. Arkadaşlar bu arada kanalımıza like atıp düşeceksin.
Aa!
Abone olup like atmayı unutmayın.
Ödüm koptu. Kapa şurayı.
Gel buradan gidelim. Gel.
Dur bekle. Şunları alayım. Gerçekten çok korkunç. Hadi gidelim. Akşam oluyor, ev yapalım bir yere. Ama bura...
Akşam zaten. Aşağı inmemiz lazım. Gel. Suya atlayabilir misin? Ama dur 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 dur. Dikkat et. Dikkat et.
Ya kömür.
Kömür al. Dikkat et.
Bir sürü buldum.
Sen neredesin?
Aşağıdayım. Hani ağaç var ya, ağacın yanındayım.
Hı. Şöyle
Bak.
yorumlara yazın.
Aa, gördüm. Bak şurada da var kömür.
Nerede?
Altında.
Şöyle kapatalım. Ama böyle kötü oldu.
Çekil. Ya
Ya çıkarsın.
çekilirsen
Ay pardon. Heh. Sonunda yaptım şükür ya Rabbi diyoruz arkadaşlar.
şuraya şeyler koy.
Hı. Ben geleceğim.
Nereye gittin?
Geleceğim, kapıyı kapa. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız sizlerle? Odun kıracağız. Sen taş kır biraz.
Tamam.
Hı hı, yemeğimizi yiyelim. Baltalar elimizde. Biz gideriz ormana hey ormana.
Hayır. Biz gideriz ormana. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı ve tamam. Hemen gidelim arkadaşlar. Şu evimizde yani bayağı iyi. Hop. Aa, burada maden var. Sabah girek mi?
Abi.
Ne var?
Ben fenerimi düşürmüşüm.
Fenerim mi yok?
Yok.
Tamam, sabah şu madene gireceğiz.
Fenerim yok ama. Fenerim.
Gir içeri gir, zombiler geliyor.
Buraya gelemezler.
Geliyorlar. Sen beni dinle. Geliyorlar. Ben hemen şuraya.
Abi şuna bak kitaptan.
Çek çek çekil.
Kitaptan şuna bak.
Şunu koymam lazım.
Tam kitaptan şuna bak hemen. Bak.
Neye bakayım?
Bak.
Hı? Arkadaşlar bu ne? Bilenler yoruma varsa e, bilenler varsa yoruma yazsın. otuz tane altın bloğu, yüz tane yüz tane zümrüt, yüz tane elmas bloğu ve bu neydi?
Evet. iki yüz tane mik ne bu?
Arkadaşlar şunu bilen varsa yoruma yazsın.
Milites. Mitus. Tus mu? Bunlardan mezar.
Neyse.
Ben bunu anlamadım. İngilizce yazıyor.
Burası ısınma köşesi.
Şuna bak. Şuna baksana.
Neye bakayım? Bir sayfa değiştir. Bak bizi bir arka sayfaya geç.
Lan!
Geçtim.
İleri git. İleri. Arkadaşlar bakın bizi şu kovaladı. Şu canavar ağzı açık. Köylülere ve şunlara dikkat etmemiz lazım. Öyle gözleri gelen şu karakter. Şu karakter. O zaman gel yanıma gel. Kitabı bırak. Arkadaşlar kanalımıza abone olup
Like atmayı unutmayın.
ve yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Diğer bölümde görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.